Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere uzun zamandır beklenen bir oyun olan Kingdom Come Deliverance ikiyi detaylı bir şekilde inceleyeceğim.
Yemedik, içmedik, Kingdom Come Deliverance oyununu saatlerce saatlerce oynadık.
Bu biliyorsunuz bir ön inceleme videosu yapmıştım altı yedi ay önce.
Yat aşağı yat. Ya. Puh. Arkadaşlar herkese merhaba, ben Nefer. Bugün sizlere Kingdom Come Deliverance ikiyi eleştireceğim. Eleştireceğiz. Herkes para almış gibi maşallah oyunu övüyor. Biz de dedik para almadığımızı kanıtlayalım. Sövmeyelim ama eleştirelim. Yapıcı eleştiri olacak. Sövücü eleştiri olmayacak. Olursa kusura bakmayın. Bizim kanalımızdaki bazı zatlar, bazı kendini bilmezler sürekli sanki babasının malıymış gibi maşallah övüyor. Akıl veriyorlar. Yüz altın kazanmak için iki saat bir tane terzinin götünde dolanıyorlar. Lan madem öyle bir terzinin götünde dolanıp baga sokacaksın. Ulan aç hileyi, hemen oradan bin altın iki bin altın çak kendine. Lan ömründen niye bu kadar zaman harcıyorsun ki? Lan kardeşim, karı dese ki gel şuraya bir gidelim, bir piknik yapalım, mangal yapalım dese dışarı çıkmazlar. Elin orta çağında ya oynuyorlar, evinden çıkmıyorlar. Saatlerce vakit geçiriyorlar. Sonra da övüyorlar. Babasının malıymış gibi. Şimdi ben babasının malı olmadığını kanıtlamak amaçlı sizlere bir içerik hazırladım arkadaşlar. Bu içerikte Kingdom Come'ın eleştiren yönlerine bakacağım. Ben karşıyım kardeşim. Saatlerce bir oyunun başında. Orta çağ, oh ağaca bak. Lan dışarı baksana. Dışarı bak desem bakmaz. Adamın kapısında elli tane yüz yıllık ağaç var. Çıkıp bakmaz. Bir kere çiçek koklamışlığı yok. Arkadaş oturmuş burada saatlerce bir tane terzinin götünde adam bekliyor. Ne için? Para kazanma. Zengin olacakmış. Lan oğlum ben ne anladım şimdi? Adam yanında. Adamın götünde bekliyorsun. Arkasını dönünce çat çekiyorsun. Saatlerce yapıyorsun. Yok çalıyorsun. Yok satıyorsun. Lan kardeşim o kadar uğraşacağını aç şuradan iki tane hile. Lan indir en güzel zırhını tak gez lan. Niye bu kadar vakit harcıyorsun oğlum? Neyse arkadaşlar, ben şimdi eleştiren yön olarak birincisi Henry'nin yine belini doğrultamaması sıkıntılı. Ulan ilk oyunda zaten fakirdik, çulsuzduk. Bir lokma ekmek bulamıyorduk anasını satayım. Dedik ki ikinci oyunda belki zenginleşiriz. Ulan son oyunda soylu biriymiş. Anasını satayım ikinci oyunda yine bir tane zırh alamıyoruz ya. Yine dımdızlak kalıyoruz daha ilk bölümlerde. Ben anlamıyorum kardeşim, bizim böyle bizim fakirlik kanımıza işlemiş lan. Yine bize millet çık lan dışarı diye bağırıyor. Oğlum sen kimsin lan? Benim babam soylu lan. Henry abiniz yemin ediyorum çeyrek altın biriktiremeyen dayılar gibi anasını sat. Kazandığını ya içkide yiyor ya dayak yiyor yiyor. Donsuz kalıyor. Ben anlamadım ya. Bu adam soylu moylu değil abi. İkincisi de kardeşim bu dövüş mekaniği ne ya? Yine tam bir keko. Bak abi dövüş sistemi hala kötü. İki tane köylüyle kapışamıyorum ya. Oğlum iki tane köylü. Oğlum siz kimsiniz lan bana saldırıyorsunuz? Bir. Hadi varsay ki kafayı yediler. La kardeşim iki tane köylüyle kapışıyorsun. Vallahi adamlar sopayla döve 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 bayıltıyorlar la beni. Niye? Yok kombat yok. Lan oğlum salla lan Chivalry'deki gibi. Salla lan. Kılıcı vurduğun zaman ikiye böl lan adamı. Herkes küt zaten, böyle böyle geziyorlar anasını satayım. Sen kılıcı kaldıran kadar adam on yedi kere vurmuş oluyor sana. Yemin ediyorum adamlar Henry'e özel gecikmeli refleks yapmışlar lan. Bir de dövüşürken zırhın kırılıyor ya. Ben anlamadım. Ulan biz zırh alana kadar zaten canımız çıkıyor anasını satayım. Tam anasını para kazanıyoruz, para kasıyoruz, para biriktiriyoruz.
Çeyrek altın birik. Lan bu ne oğlum? Tamir parasına yetişemiyoruz lan. Bizimkiler de maşallah çok kral oynuyorlarmış gibi. Hepsinde şilveri dağılatmışlığım var bu arada. Hepsinde dalga geçerim. Gene işlerinde Castelli belki beni zorlayabilir ama en fazla zorlayabilir. Bu arada diss atmış oldum ona. Bir de kardeşim abi geceleri bak Allah'tan mod çıkarttılar ha. La geceleri kör gibi geziyoruz. Ya kardeş oyunda gece bu kadar sıkıntılı olabilir mi ya? İşte yok bir tane ilaç çek. Ya ben her daim ilaç mı peşine koşacağım kardeş? Oğlum akşamları seyahat edemiyorlar resmen. Gece oldu mu bildiğin ekran kapanıyor. Oyun bozuldu galiba diyor. Adamlar gerçekçi olsun diye her yeri kapkaranlık yapmış. Ulan ben gece yürüyeyim derken iki tane ağaca üç tane duvara çarpıyorum zaten. Ulan zaten atı sürmeye çalışıyorum. At da yolu göremiyor maşallah. At da körün teki. Bildiğin otobana ters giren Şahin gibi gidiyoruz lan. Kardeşim dördüncüsü bak para kazanmak yine çileli anasını satayım. Ya böyle ha bizimkiler gibi ha bizim gibi o kanalda çeken video çeken zatlar gibi kendini bilmezler gibi. Para kazanmak yine çile kardeşim. Oyun ticarette yapmaya falan izin veriyor tamam. Gidiyorsun kılıç satmaya. Adam üç kuruş teklif ediyor ya. Lan oğlum kılıcı alana kadar da canım çıktı lan. Ben bu adamı öldürürken iki saatim oyunsa O C yani iki saatimi yedi lan bu adam. Belki elli kere öldüm ben o adama, ben o kılıcı alacağım diye. Adam diyor ki şey kafasına o saplayacağım o kılıcı en sonunda. Sonra bizimkiler gibi işte böyle ucuz yöntemlere başvuruyor. Yok götünde bekle, yok sağa dönünce oradan ver, sola dönünce çal, hırsızlık yap. Ulan ben bu kılıcı almak için on altı saat ormanda geyik kovaladım amına koyayım. Geyik kovaladım. Bir tane hırsızın cebinden altın çalsan hırsız var diye bağırıyorlar kardeş. Orospu karı gibi affedersin. Hırsız var diye bağırıyor. Bütün şey peşine düşüyor. Lan siz sabah beşte uyumuyor musunuz lan? Ne ara gördünüz amına? Kardeşim beşincisi orta çağ çileciliği, açlık, susuzluk, kir. Abi oyunda açlık var. Onu anladık. Susuzluk var. Bak, pislik de var. Bir elma yemek istiyorsun bozulmuş çıkıyor kardeşim. Zehirleniyorsun. Adamlar yıkandım mı diye bile soruyorlar. Adam sana ne lan? Selamun aleyküm dedik. Hani normalde dışarıda olsa ya adam pis ama bir şey demeyelim kalbi kırılır dersin. Burada adam yıkan diyor la, benimle konuşmak için yıkan diyor. Bu ne, siz kimsiniz oğlum? Banyoya gitmeden dükkana bile almıyorlar la adamı. Ulan ben alışverişe geldim. Ben beş liralık beş liralık bir şey alacağım. Ben o beş liralık şeyi almak için yıkanıyorsun, süsleniyorsun, parfüm sıkıyorsun, bir şeyler yapıyorsun. Bu nasıl iş lan? Kardeşim altıncısı köylülerin öldürücü lanet. Kardeşim bak oyunda şövalye ile dövüşmeye çalışıyor tamam mı? Adam zırhlı güçlü kılıcı var. Ha tamam şövalye amına kodumun oğlu. Amına soktuğumun sikiği şövalye olmuş. Tamam mı? Tamam diyorsun bu normal hani. Ama en büyük belayı bir tane köylüyle kavga edince yaşıyorsun zaten. Amına soktum bunu. Ben şövalyeyle kavga ettiğim zaman bu kadar sıkıntı olmuyor. Ama köylüye bir el kaldır. Adam Bohemya'dan ordu getirecek la köylüye şey yaptın diye. Bir de orta çağda yok köylüye. La siktir git. Ulan ben ejderha avlar gibi savaş eğitimi aldım. Köylü de bir yumruk yiyor. Lan ben bak affedersiniz arkadaşlar yani bir nevi eğitim aldım ya. Güçlüyüm oğlum ben. Yani Henry'yi siktir et. Henry'yi ben adam ettim oğlum zaten. Amına kodumun köylüsü bir yumrukta bizi deviriyorlar. Adamlar resmen köylülerin eline muşta vermiş. Saat bir vurduğu zaman bayıltıyor seni. Kardeşim yedincisi. Atlarda espri mespri yok kardeşim. Bu atların frenleri tutmuyor. Ölümle burun buruna geliyor at sürerken. Dağa çıkarsan inemiyor. İnmek istiyorsun, atla birlikte takla atıyorsun. Yuvarlanıyorsun. Bir kere atı hızlandırdım. Şehrin kapısına çarptım. At durmuyor amına koyayım. Sizin ben yapacağınız işi sikeyim. Bu atları nerede yetiştiriyor? Arkadaşlar sekizinci. Aynı bizim memlekette gibi. Siyasete bulaşınca işler karışıyor. Oyunda savaşlar, krallar, entrikalar var. Ama yine ne yaparsan yap eninde sonunda yanlış kişinin ayağına basıyorsun kardeşim. Aynı bizim memlekette gibi. Yani şu amına soktuğumun dışarısına çık. Hani dersin ki şöyle bir gözün keser değil mi insana böyle? Ya derim ben bunu harcarım amına. Bunun da arkası. Amına kodumun çaycısı er, akşamına valiyi arıyorlar resmen. Amına soktuğumun oğlu. Sen nasıl ulaşıyorsun valiye? Nasıl ulaşıyorsun şeye? Yanlışlıkla krala çarptım diye. Vatan haini mi olur lan? Yanlışlıkla lan. At durmadan. Kardeşim sonuç olarak orta çağının ben böyle bu kadar zor olduğunu düşünmüyorum bu arada. Ben şimdi ışınlansam orta çağa bana gülerler la. Öyle zor değil oğlum. Yine çilek işini aç, yine fakir bir şekilde oyunumuzu oynuyoruz arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim, bu çileyi çekmeyi yine seviyoruz yani, o anladık. İnsan katilini severmiş ya. Çayımızı alıp yemek bulamayan Henry'nin haline gülmek için oynayacağız. Allah hepimize sabır versin. Allah razı olsun bu modculardan. Böyle güzelim bir oyun yapıyorsun. Abi insanlar şöyle üstüne bir zırh giydiği zaman şöyle yürürken atın üstünde filan kendine bakmak istiyor abi. Tamam mı? Lan şöyle güzelim oyun. Abi niye third person yapmazsın ki? Niye üçüncü şahıs kamerasından bakamıyoruz? Oğlum insanlar hayal kuruyor anasını satayım. Lan Allah razı olsun. Modcular da olmasa vallahi bir sikim yiyemeyeceğiz. Zaten bir tabancaları da var. Bak geldikçe geliyor. Şimdi bana diyorsunuz ki oğlum eleştirecek o kadar çok şey var. Bir tane tüfek yapmışlar. Şey, ateşli silah. Pardon tüfek dedim. <laughs> Lan oğlum top nereye vurduğun belli değil. Yani ona güvenip de iş yapan adam vallahi var ya. Adline ferman ya. Böyle bir şey yok. Neyse arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bir de şu sürekli kanalımızda Kingdom Come'ı öven zatları kendini bilmezlere like atın ki kendini bir şey zannetsinler. Hadi görüşürüz.